Şimdi ithal doktor hani gelse bakın tuvalet, hela, ayak yolu, abdesthane, adam hangini öğrenecek ya? V C, hani bunların hangisini öğrenecek? Ama biz anlıyoruz.
Yabancı bir doktor.
Mesela ishal geliyor hasta Yasemin Hanım. Mesela bana ne şikayetim var diyorum. Ayak yoluna karargah kurdum diyor.
Ne demek hocam?
Şimdi, şimdi bunun tercümanı da kafayı yer. Yani tuvaletten çıkamıyormuş.
Hmm.
Ayak yoluna karargah kurdum. O ben onu hemen ishal.
Yani ishal mi?
Ben onu hemen anlıyorum. Dışarı çıkamıyor.
Kabızı nasıl tarif ediyorlar?
Tarif, felaket. Dışkılanmanız nasıl diye soruyoruz. Bazen böyle çay içerken karşımıza geliyor. Diyor ki bir gün al bardağa koy iç, bir gün kafana vur kafanı yarsın. Yani şimdi bu söylenecek şey mi? Hani çay önümüzde, hani bazen ke, ya, olmaz ama olur, olur.
Benzet. Hocam teşbihte hata olur. Olur, oluyor.
Şimdi böyle anlatma şekli çok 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 önemli.
Evet.
Yani bunları biz tabii çok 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 sık görüyoruz. Beklentileri çok fazla. Çok iyi anlatmak lazım.